Rottweiler ırkı genellikle eskiden kasap köpeği olarak bilinen ırklardan. Bunun anlamı da Almanya'nın Rottweil kentinde tüccarların buluşma yeri kabul edilmiş ve o dönem kasaplar bu kasaplık hayvanları Rottweiler'ların eşlik etmesini tercih etmişler. Çünkü koruma içgüdüleri son derece gelişmiş ırklar. Tabii günümüzde yine koruma anlamında kullanılan ırklar tercih edilen, çok iyi koruma yapan birkaç ırktan bir tanesi. Günümüzde maalesef çok vahşi olarak biliniyorlar. Ama doğru eğitildikleri zaman o kadar korkunç derecede vahşi değiller. Koruma içgüdüleri son derece gelişmiş olduğu için sahiplerine ya da benimsedikleri ortama gelecek herhangi bir tehlike anında tabii ki son derece vahşiler. Ama bunun eğitimi verildiğinde önemli olan dengeli koruma yapabilmeleri. Bunun eğitim verildiğinde çok problem olacak bir ırk değil. Çünkü sahibine ve benimsediği ortama karşı son derece iyi huylu ve yumuşak olabilen, çok rahat iletişim sağlayabilen bir ırk. Tanımadığı kim olursa olsun, çocuklar dahil veya yetişkinler dahil, tanımadığı ortamlara ya da tanımadığı yabancıların bulunduğu ortamlarda tabii ki dikkat edilmesi gereken bir ırk. Onun dışında bakımı hiç zor değil. İri ırklardan. Ortalama kiloları 30 kilodan başlayıp 60-70 kiloya kadar çıkabiliyor. Erkeklerde özellikle çok iri oluyorlar. Tüyleri kısa, tüy bakımları çok zor değil. Genetik olarak çok yatkın oldukları büyük hastalıklar yok ama özellikle bebek döneminde çok hassaslar, bebeklik döneminde. Kanlı ishal ve gençlik hastalığına karşı çok hassaslar. Aşılarının çok düzenli yapılması, takip edilmesi gerekiyor bu dönemde. Onun dışında mutlaka özel eğitilmeleri gereken ırklar. Yani bu illa profesyonel eğitim olmayabilir. Ama sahibi tarafından küçüklükten itibaren kurallara uyabilmesi adına, sahibinin sözlerini dinleyebilmesi adına üzerine eğilinerek eğitilmesi gereken ırklar ki büyüdükten sonra söz dinletmek çok daha zor olacağı için oluşabilecek tehlikelere karşı bu eğitim vermek gerek. Son derece inatçı ırklar. Eğitim verirken özellikle sevgiyle vermeye dikkat etmek gerekir. İnada bindirmek hiçbir zaman bir Rottweiler ırkı için eğitimin çözümü değil. Son derece sevgiyle yaklaştığınız zaman da inanılmaz güzel sonuçlar alabileceğiniz ve rahatlıkla ona güvenerek akşamları uyuyabileceğiniz bir koruma ırkıdır.